Ait.
Kapadokya yöresine ait. Evet.
Seccade diye geçer. 1'e 2 ölçülerde.
Seccade
Hata kusuru yok.
Aynen seccadeye soran.
Piyasa değeri normalde 8 dolar ama fiyatlar hep özel görüşeceğiz. Yaşlı kusursuz bir halı. Sivas yöresine ait bir heybe. Sandık eskisi. Şu anki satış fiyatı 50 dolar. 2000 TL.
Bedava mı? Ciddi bedava.
Abi sadece Abim bir emek veriyor.
Çok klasman. Çok klasman.
Ben ona saygı duyuyorum.
Sağ olasın.
Çünkü sanatını severek yapıyor.
Maşallah.
Sivas Zara.
Maşallah.
Halının iki tane hatası var. Eski tamirleri. Yakın çekimde bir burayı, bir burayı gösterin lütfen.
Hemen gösterelim.
Halı 130 yaşında.
Maşallah.
Kaliteli bir halı, koleksiyonluk bir halı. Piyasa değeri yaklaşık 700 dolar. Biz ona 15.000 TL'ye veririz. Cüneyt abi için. Şöyle aç abi. Yere koy abi. Yere koy. Ben kaldıracağım. Teşekkür ederim.
Evet.
6 metrekare Sivas Şarkışla kilimi. Piyasa değeri 14.000 lira. Biz ona 8.000 TL'ye verdik. 200 dolara verdik.
Çok güzel.
Bu kadar ilgi alaka gösterirlerse bunun 100 katı. Ben yarım asırdır bu işi yapıyorum. Ürün sergilemeye sizin sayenizde devam ederim. Tek başaramam. Siz olursanız beraber satarız.